Çocuklar, körebe oynuyoruz bu akşam. Hadi kağıt, taş kağıt makas yapıp
Saklambaç.
körebe oynayacağız bu sefer. Körebe oynayalım. Hadi taş kağıt makas yapalım.
Tamam oynayalım. Hadi siz ikiniz taş kağıt makas yapın, biz de ikimiz yapalım. Üçte biter.
Nasıl?
Taş kağıt makas. Bir sıfır. İki sıfır. İki bir. Üç bir.
Hadi.
İki iki.
Ben yendim. Taş kağıt makas.
Ya.
Üç iki.
Şimdi siz ikiniz yapıyorsunuz. Kaybeden e, ebe oluyor. Bir sıfır.
Allah bilir.
Ya dur başlarım sana.
Bir sıfır. Adama e, ebe bugün.
Ada sen mi ebesin? Al bunu, gözünü körebe oynayacağız. Gözünü bağla.
Peki nereler var?
Bütün odalar, bütün odalar serbest. Her yere girebilirsiniz.
Sadece balkonlar hariç.
Hadi gözlerini bağla.
Bir tane şey olsun mu?
Bütün odalar serbest. Arka balkon hariç, tamam mı?
E benim üç tane don deme hakkı bir de öyle olsun bence eğlenceli.
Hayır, öyle bir hakkı yok Asya. Yok öyle bir hak.
Ya neyi çekiyorsun abi?
Hadi iyice bağla sıkı sıkı, gözleri açık olmasın sakın.
Bir şey olmaz, bekle sık. Bekle bir kez daha bağlayalım.
Bu kaç saçını çekiyorsun? Beş.
<laughs>
Doğru mu?
Değil. Hadi. Tamam, şimdi bağladık.
Tamam mı? Hadi üç, iki, bir başladık.
Dön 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 dön.
Salon boşaldı Ada.
Bak şimdiden bak.
Nereye gittiler? Ada her biri bir yere gitti. Salonda yoklar Ada.
İnanır mısın?
Vallahi yok. Olsa ben söyler miyim? Şimdi her biri bir yere gitti.
Oo.
Sen hangi birini tutacaksın önce?
Korkuyorum. Buradayız.
Sese doğru git, her yere giriyorlar Ada. Yavaş, çanta var yerde.
Gel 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 gel.
Asya yakala. Asya bence yakala var ya, Asya körebe olsun. Heh. Acaba nerede? Sesi dinle.
Dur be sus.
Tamam.
Allah seni.
<laughs> Girecek bir yer yok. Yatağın üstüne çıkabilirsiniz. Ay yavaş. Ada çıktılar, Ada çıktılar. Koş Ada çıktılar. Çıktı. Ha- hayır hepsi çıkmadı, Ali kaldı içeride. Ada onu yakalayabilirsin, bence hedefin o olsun. Diğerlerini yakalayamazsın çünkü. Yakalayabilirsin. Ada yakalayabilirsin. Hadi çabuk çabuk çabuk. Kaç daha yakaladı, vallahi yakaladı. <laughs> Ada yakaladı, aç gözünü aç.
Aferin Açar.
<laughs> Aferin Ada. Diğerleri kaçtıysa içeridekini yakalayacaksın.
Hadi ebe.
Hadi bağla onu gözünü.
Annem söylemeseydi ben çıkacaktım.
Arda sen de bağla gözünü.
Ver. Ebemiz Ali artık.
Annem söylemeseydi Ali burada diye.
<laughs> Mecbur söyledim Ali, kusura bakma.
Aferin abla.
Yazık, yoksa peşinizden çok koşardı.
Evet. Hadi ver.
Kurban oldum. Ay böyle söyleyin daha eğlenceli olur.
Aynen.
Evet.
Heh, aç onu.
Çünkü ev, ev büyük çünkü.
Açılmıyor.
Ver, açıldı açıldı. Hadi ver. Şimdi sıradaki ebemiz Ali'ciğimiz.
<laughs>
Anneciğim.
<laughs>
Yavaş Asya.
Ay şimdi oturacağım, yoruldum koşmak.
Görüyor musun Ali? Görse de söylemez ki.
Çok komik.
Görsel söyler misin?
Ha, evet evet.
Hayır.
<laughs> <laughs>
Bu kaç?
Ya sanki
İki.
Görse söyleyecek mi?
görse doğru söylüyor.
Ay, iki, bir.
Bildi bu arada.
Bu kaç?
<laughs>
Üç.
Anne her bu kaç kaç diye sorduklarında hep ilk ikiyi yapıyorlar. Neden?
Yo, ben beş dedim.
Evet, başlıyoruz şimdi.
Dön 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 başla.
Üç, iki, bir başla. Salon boşalıyor ama koridorda Asya var. Asya şu an her deliğe, Asya da gitti. Salon boş Ali, güven bana. Salon boş gerçekten, yalan söylemiyorum.
Salon boş.
Sen e, sağına doğru gel. Sağına, heh, dümdüz dümdüz git. Dümdüz git. Ada şu an koridorda, dümdüz.
Gidiyorum.
Şöyle, şöyle dön, şöyle dön, dön. Heh, dümdüz git. Şu an Ada koridorda. Şöyle, Ali bizim evi tam ezbere bilmediği için. Ali bizim evle sizin ev aynı değil mi zaten?
Annemin odasındayım.
Hadi.
Annemin odasındayım.
Şu an koridordalar.
Ha, şu an, şu an koridora girdim.
Ada önünde, Asya karşında. Git git dümdüz git. Ben seni yönlendireceğim nereye gideceğini. Şimdi sola, hayır. Öbür oda. Hayır hayır, yanındaki oda. Oraya girebilirsin. Şu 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 şu. Şurada ad, ad, Adayla Arda var. Şaşırdım. Ada gardırobun üstünde Ali. Asya da yatak odasında. <laughs> Ada orada seni nasıl yakaladın? Hayır Ada, orası sayılmıyor. Arda şu an önünde kaçtı gitti Ali. Orası sayılmıyorsa onun çocuk seni nasıl yakalasın? İn oradan.
Bekliyorum. Ya bana ne?
Gardırobun çıktı çocuk.
Ali orada bekle, Ada'yı yakala. Çünkü bu diğerlerini yakalayamazsın. Arkanda şu an masanın üstünde. Evet, orada yakalayabilirsin. Yakala yakala yakala. Yakala. <laughs> Yakalayabilirsin orada.
İyi iyi.
<laughs> Arkanda Asya var. Asya yakala. Önüne bak. <laughs> Arda geliyor arkana. <laughs> Şu an üçü de odada. Asya'yı yakala. Asya'yı Asya'yı yakala. Ada çıktı, Arda içeride kaldı. Arda yakala. Yatağın üstünde, yatağın üstünde. Arda yakalayabilirsin. Yakala, dön arkana. Dön dön dön. Dön. Ay yazık. Gel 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 gel. Gel çıktılar. Ada önünde. Böyle dümdüz git. Ay düşecek şimdi. <laughs> Şimdi hepsi salonda. Direkt orada Asya var. Oradan Arda var. Bu arada arkadaşlar hepsinin ismi baş harfi A. Asya, Ali, Arda, Ada. Hepsi var.
Benim.
Sen misin? Oh Asya, çok sevindim.
Of ya az
Asya'nın gözünü bağlıyoruz şimdi.
Çok saat.
Sen evi bilmediğin için şaşırıyorsun, biliyor musun?
Evet.
Evi bilmediği için.
Aklıma başka bir şey vardı.
Aynen. Açın gözünü.
Çok sıkmayın ama gözüm acıyor.
Ver ben açarım.
Evi bilse daha hızlı bulur.
Evet. Evet.
Ay.
Çok eğlenceli.
Çok karanlık ya.
Evet.
Orada ben sıkıştım.
Anne sen o kadar yerimi söylüyorsun ki ben sır.
Asya olmasaydı beni yakalayacak.
Bu arada bizim kedimiz görme engelli. O hep karanlık biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bir kez daha anlamış olduk. Işık görme engelli ya.
Evet kalk kalk.
Evet. Nerede?
Nerede o? Balkonda herhalde, evet.
O en son yatak odasında çekmeceyle bir şeyler yapıyor.
He. Getir bir Ada. Asya'yı sıkı bağlayın. Asya çünkü üçkağıtçı.
Evet fark biliyorum orası.
Aa saçım sıkıştı.
Alttan.
Sen bek.
Arkadaşlar bu kedimizin gözleri hiç görmüyor. Hep karanlık. O yüzden onun adını Işık koydum. Bakın.
Kaç diye sor.
<laughs> O çok ezbere biliyor her şeyi.
Ama hissediyor.
Gören kediden hiçbir farkı yok. Asya hadi, Asya mızıkçılık yapıyor.
Asya bizi bağlı.
Ben onu... Ah!
<laughs>
Tamam tamam gel ben yapayım gel. Arkadaşlar şimdi Asya'nın gözlerini bağladık. Asya hiçbir şey görmüyor, test ettik. Evet şimdi Asya başlıyoruz. Şimdi salondalar hepsi, koridora doğru gittiler.
Önümde bir şey falan.
Koridorda koridorda. Şu an Arda önünde Asya. Evet. <coughs> Şu an Asya sağına dön. Sa- salona gel, salona gel.
Asya biz hepimiz buradayız.
Dümdüz git. Evet tutabilirsin Asya, tuttuğunu bırakma. Asya hemen karşında, arkanda Arda var Asya. Hemen arkanda. Yakala, sarıl, tut. Ali hemen arkanda Asya. <laughs> Orada Arda bak, mama var orada, mamalar dökecek. Arkadaşlar ben de şey hakem gibi oldum. Maç hakemi gibi resmen. Asya hepsi koridordan çıktı. Aman salondan çıktı, şu an odalara doğru gidiyor. Üçü de koridorda Asya.
Evet Asya.
Koş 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 Asya, evet yakalayabilirsin, önünde Asya. Hepsi önünde. Dikkat et duvara çarpma Asya. Şu an Asya. <laughs> Asya. Biri Ada yatak odasında. Ali Ada'nın odasında. Arda senin odanda. Asya gel gel gel. Hepsi Ada'nın odasına gitti Ada. Asya gel. <laughs> Ay gel. Asya hepsi çıkıyor. Asya hepsi çıkıyor Asya.
Buradayım.
<laughs> Asya hemen biri arkanda biri önünde Asya.
Arkandayım.
Aa yakaladı. Ne güzel hepsi sırayla oluyor Asya gel. Gel hadi gel. İyi aferin bak.
Ebeyim.
Bizlerden sonra Ali abi.
Fazla koşturmadın. Aferin var ya sen cin gibisin Asya.
Cin gibi cin.
Şimdi üçünüz de oldunuz şimdi.
C, bence C gibi değil görüyordu. Bence C gibi değil.
Şimdi.
<laughs>
Hayır. Anne.
Ama şanslı Asya, şanslı oyunlarda. Hep kazanıyor değil mi Ada?
Gel Asya sarılacağım.
Şimdi son kez bir etrafa bakıyorum.
Dur.
Son kez bir etrafa bakıyorum.
Arda mı veren?
Ya niye sen ebeledi?
Çık bir şey olmaz.
<laughs>
Çık.
O ne? Onu at çöpe.
Asya atmış, ben niye atıyorum?
Çek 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 çek.
Şey şey koy.
Çek çek koy zaki fido fido ve
Dur bir şey yapacağım.
Ne yapayım?
Anne.
Bu kaç?
Allah.
Bir daha yapacağım.
İç.
Üç, iç.
Dur yapamadım.
Dudağıma kan bağladı.
Dudağını da görmesin.
Görme ihtimali şu an yok yani.
<laughs> Bakayım.
Burnum kangren oldu.
Şu an görme ihtimali yok.
<laughs> Hadi başlıyoruz. Hadi başlıyoruz.
Dön ama dön dön dön.
Allah.
Allah.
Yapmadı.
O çocuğu niye öyle bağladınız ya?
O, o bakar o.
Hadi Arda başlıyoruz. Asya tam koltuğun arkasında. Öbür koltuk çıkıyor şu an tam önünde. Arkanda öbür tarafta. Gel koridora doğru gel.
Şu an hepsi Ada'nın odasında, hepsi odalara dağıldı.
Hangi odalar?
Şimdi Asya'nın odasında, Ada'nın odasında. Şu an Ali o odada, evet. Bakayım yakalayalım, kapıyla kapattılar, nasıl bulacağız? Nerede? Yatağın üzerinde, yatağın üzerinde. Ya ay, Ada burada.
Bir saniye.
Çok çok kötü bir şey ya, görmemek gerçekten.
Burası
Yavaş Ada, yapma, yazık Ada. Aha yakaladı. Gel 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 gel. <laughs> Çıkamıyor Arda, çıkamıyor. Şu an sen önünü kapatıyorsun, çıkamıyor.
Arda zaten
Kapıya
<coughs> Kapıyı açın, kapıyı aç bir tam. Önünde aç. Arda kaçıran yakaladı, yakaladı Ali yakaladı. <laughs> Bak kendinize bir hedef belirleyin, onu tutun, tamam mı?
Evet, öyle daha basit oluyor.
Evet öyle daha kolay.
Asya'yı tutacağım.
<laughs> Yani hayır, o odada o an kim varsa onu tut, öbürünün peşine gitme.
Gerçekten, gerçekten Allah görme engellilere yardımcısı olsun, çok kötü bir şeymiş.
Aynen öyle, aynen öyle.
Arkadaşlar ben bağlayabilir misiniz?
Işık bir de her yere çarpıyor.
<laughs>
Gel şimdi.
Ben
Bu saklambaçtan daha eğlenceli olmuyor mu?
Abart.
Evet, cidden saklamaçtan daha eğlenceli.
Aynen.
Ama saklambaç biraz daha heyecanlı.
Hayır.
Bu daha heyecanlı Asya.
Hayır, bu daha çok heyecanlı. Bak sen.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu arada
Evet, bağladın mı? Heh.
Bağladık. üç, iki, bir, dön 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 başla.
Yazık yine sıra Ali'ye geldi ya. Evet Ali, şu an kimse salonda yok. Boşuna arama.
Öndeki el falan yok değil mi?
Yok, hiçbir şey yok. Koridora doğru git. Dümdüz dümdüz git.
Tamam.
Ada orada. Arda orada sağında hemen çaprazında. Dümdüz git. Hepsi koridorda. Dümdüz git böyle. Heh. Adanın odasında. Git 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 git. Git git. Sola dön. Evet şimdi burada yakala böcekleri.
Arda dolabın arkasında.
Arda dolabın e, Arda önünde, Asya yatağın üzerine. Ay Arda çıktı, Asya diyormuş. Bir Ada orada şu an. Ada yakalayabilirsin. Ada yatağın üstünde, yakala onu. Yakala yakala yakala. Benim benim benim. Ay Ada burada. Ada buraya geldi. Arda hemen arkanda. Ben nereye gideyim? Ay ben ben benim ben.
Arkada geliyor.
Ada yatağın üzerine, evet yakala onu.
Evet. Ada güzel yine.
Burada çalışma masası var sende.
<laughs> Çalışma masası burada. Hadi gelin Ada, sıra sende yine. <laughs> Gel.
Ben yoruldum ya.
Yoruldun mu? Çok zıplıyorsun ya yatağa falan ondan.
Çok eğlenceli.
Hayır çok.
Evet.
Arkadaşlar burada ben hastayım. Eğer yorumlara geçmiş olsun yazmak istiyorsanız yazın.
Yazmak istemiyorsanız yazmayın arkadaşlar.
Evet yani.
Kimse yazmayacak.
<laughs>
Yazarlar benim aşklarım değil mi? Yazar şimdi.
Asya için videoya like bırakmayı da unutmayın.
Kimse yazmayınca gelen.
Hadi valla.
Kim adı?
Kim kim sıradadım yazık.
Bu arada arkadaşlar yani videonun sonunda biz like abone ediyoruz ya, yani videoyu kapatmıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar başka hangi içerikler gelmesini istiyorsunuz yorumlara yazın.
Arkadaşlar şu dörtlü gruptan hangi içerikleri istiyorsanız onları yorumlarda yazın, biz çekelim.
Evet.
Kaçırma videosu gelecek. Adayı kaçıracaklar Arda ile As e, Ali.
Evet.
Bir dahaki sefer ama.
Beni kaçırmışlardı.
Evet.
Şimdi sıra bende.
yüz bin abonede bana like açın.
Oo.
yüz bin abone de evet beni kaçırıyorsunuz.
<laughs>
Oo, kankadan oldu gözüm kanka.
Yorumlara okuyup geldim.
Ama beni taşıyabilecek misiniz?
Ya da ya da elli bin abonede
Tabii ki de.
Yorumlara okuyup geldim.
size anneme taşıyacak.
Sen.
Ya da şey A yüz bir arabasını getiririz, onun içine girerim, beni öyle kaçırın.
Buraya yorumlara okuyup geldim.
Evet arkadaşlar ama elli bin abone olması lazım. elli veya yüz.
yüz bin abone.
Pardon yüz.
Belki elli bin de olur, belli olmaz Asya.
Evet.
Evet elli bin de olabilir.
Evet arkadaşlar şimdi sıra Ada'da.
O yüzden
Arkadaşlar
dön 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 başla.
Ada başla. Başını döndürdü Ada. Şu an salon boş Ada.
yorumlara okuyup geldim buraya.
A Aynen öyle.
Anne şu an direklerin orada kesin.
Evet Arda direklerin orada. Şu an Ali tam önünde, direklerin oraya gidiyor. Kanepenin üstüne çıktı sağında. <laughs> Şu an önünde. Şu an siyah kanepeye çıktı. Şu an koridora gitti.
Oo.
Koş koş Ada koş, hepsi orada.
Anne.
Şu an Ali benim odama gitti. Arda da benim odamdan çıktı. Banyoya girdi Ada, git banyoda yakaladım. Banyodan çıktı.
Kim var?
Arda Arda banyodan çıktı. Dümdüz benim odama git Asya. Ada benim odama git. Ay isimleri karıştırıyorum ya. Benim odamda şu an. Şu an hepsi benim odamda.
Asya banyoda.
Hepsi benim. <laughs> Ay bu odamda şey lambası yok ya.
Değil mi?
<laughs> Yakala Ali önünde, Ali önünde yakala. Hayır arkana bak, Arda kaçtı. Ada yatağın üstünde Ali Asya yatağın önünde. Dön dön dön. <coughs> Ada adacık kaçtık. <laughs> Asya arkanda, Ada Asya yakala, Asya yakala. Bana çarpacaklar diye giremiyorum da. Asya yatağın üstünde Ada.
Asya gel.
Tamam söylemeyeceğim, tamam söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim <laughs> tamam. Söylemeyeceğim.
Asya, Asya için ben de geldim. İşi riske alıp ben de geldim.
Evet.
Ay gel gel.
Evet.
Şu an şu an Ali koridorda, Arda da yatağın üstünde.
Gel.
Gel.
Gel buraya gel gel.
Ardalar yatağın üstünde. Ada koş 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 koş. <laughs> Yavaş, ay, ay, ay yavaş yavaş.
Ya.
Ada, Arda şeyin, Arda ile Alice, Ada ama Asya'nın odası arkadaşlar, kafam karıştı ya. Kafam karıştı. Hepsinin baş harfi A ile başlıyor. Ne diyeceğim bilemedim. Dur ben benim buradan çıkmam lazım. Ada banyoda Ali çıktı. Şu an Arda köpek pozisyonda hemen arkanda dibinde. <laughs> Yakala Ada arkanda yakala. Çok zor oldu bu sefer ya. Odalarda olunca daha kolay oluyor değil mi? Salonda daha zor geniş alan oldu mu?
Ada yakala.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sessiz olayım bir süre bakalım. Ada sese doğru. Ali gitti. Ben sessiz olacağım tamam mı?
Finger snap.
Ali yakala işte orada Ada.
Anne nasıl yapalım?
Ama üzerine atla yakala hemen. Şu an kimse salonda yok.
Sana akşam ancak finger snap.
Ancak
Koş şimdi, koş, hepsi koridorda. Koş şimdi. Hepsi sen, hepsi senin odana girdi Ada. Koş şimdi, burada yakala, bırakma çıktı. Ali yatağın üzerine, yatağın üstüne al. Evet. <laughs> Ada yakala. Ya kapının arkasında Asya vardı. Niye yakalamadın? Ay, Ali, Ali şu an yatağın üstünde, diğerleri odadan çıktı. Ali mecbur söyleyeceğim. <laughs> Ay perde düşer, yere düştü. Perde düştü, yavaş korniş yere düşecek. Arda arkanda, hemen yakala. <laughs> Arda korktu.
Ben bile korktum.
Arda. Arda arkanda hepsi çıktı. Ada hepsi çıktı. <laughs> Çık anne çık.
Bu oyunu çok iyi oynuyor.
Koş, hızlan hızlan koş git. Arda önünde yakaladın. Yakala orada. <laughs> Ali şu an köpek oldu. Ört Arda önünde yerde. Yakala. Sonunda yakaladın.
Ebelendim.
Çocuklar oynamıyor musunuz? Hadi telefonu niye aldınız ya?
Anne biraz molaya verdi.
Arda gel, oyundan kaçma gel. Gel Arda, sıra sende. Sıcak mı?
Sıcak biraz molaya.
Arda, Arda evden kaçıyor.
Koştuk ya, çok koştuk onlar.
Evet arkadaşlar.
Evet son bir tur oynuyor şimdi Arda.
Aa arkadaşlar ben sadece iki kere yapıyorum.
Gözünü bağlayacak. Sen bir kere oldun değil mi?
Son iki tur olsun lütfen, Asya da bir bir
Karıncamız aşağıda kalmış.
Evet, Asya'yı versin Arda.
olsun.
Hayır.
O zaman Asya'ya odaklan, Asya'yı yakalamaya çalış.
Adem sen de misin?
Evet.
Yo ben hep.
Sırada kurban sensin herhalde.
Ama anne çok yerimizi söyleme. Sen tek bir...
Bu sefer ben söylemeyeceğim arkadaşlar. Sessize gidin, tamam mı? Sessiz olacağım. Ama ben size yardımcı olmak istiyorum.
Evet. Yani
Niye söylüyorum biliyor musun? Arda ile Ali bu evi bilmediği için söylüyorum. Yoksa söylemem.
Yerde lav var iki gel, gel, gelsin mi?
Yerde lav var, çekelim mi arkadaşlar? Çekelim.
evet ama e, kanala abone olmanız lazım.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi.
Şimdi evet.
Bu video on bin görüntüleme gelsin çekeceğiz.
Arkadaşlar isterseniz yarın belki de ondan sonraki gün çek.
Aynen. Hadi başlıyoruz.
Başlayalım.
on bin görüntüleme gelsin çekeceğiz.
Şey koy.
İstediğiniz videoları.
Asya'nın nerede olduğunu söyle sadece.
İstediğiniz videoları çekeceğiz.
Evet. Başlıyoruz. Ben karışmıyorum artık. Kendi sesini dinle.
Asya. Pst, Asya ses ver.
Arkadaşlar hedef Asya.
Oo. Bana Asya'yı getirir misin?
As- Asya tamam.
Asya ben değilim.
Asya nerede? Ya bu ne ya? Burada bir şey sarkmış.
Gittiler Arda, gittiler, gittiler, gittiler.
<laughs>
Asya, Asya salonda. Asya'nın örgüleri havada uçuşuyor. Asya saklanma öyle Asya, kalk. Nereye gittin?
Ben adayım, adayım ben.
Hayır Asya saklanma. Asya tam arkanda. Tam arkanda. Asya ağlama tamam. Asya
Allah gücü.
Aa, Asya yakaladı.
<laughs> Asya, Asya sıra sende.
Asya.
Asya'nın gözünü.
Yes.
Anne ama herkes üç kere ebe oldu. Yani ben iki kere.
Yo ben iki kez. Ben kaç kere oldum?
Sen üç Ada.
Ben?
<laughs> Ada.
Sen, sen de sanki üç oldun.
Ada sen
Oldu mu?
Üç mü oldu?
örüklerinden tut.
He, aynen iki.
<laughs>
Hepiniz üç oldunuz. Hep Asya hariç. Asya şu an ikinci oynuyor.
Abla iki kez oldu ya.
Şey, izlendi asla.
Sen sus.
Keşke izlem de olsaydı.
Ya keşke
Evet.
Ya canım artık.
arkadaşlar başka bir yerdeymiş. Yani ağlayayım.
C- canın çok fazla yanarsa söyle.
Yeter lütfen, göremiyorum.
Bakayım, tamam, bu öyle kalsın, öyle kalsın.
Kaç? Bu kaç?
Evet.
Beş.
<laughs> Bayrak o. Hadi.
Maske mi geldi?
Evet arkadaşlar.
Canımı acıtıyorsun yeter anne, çok acıyor.
Tamam tamam bıraktım.
Tamam yeter. Hadi başlıyorsunuz. Ben karışmıyorum, sessiz oluyorum.
üç, iki, bir, dön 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 başlayabilirsin.
Anne arkamdan itmesinler.
E o zaman
Evet Ada hayır itme hayır. Dokunabilirsin ama itmeyin.
Asya'yı onu çekme bak.
İtmek yoksa vurmak mı?
Hayır arkamdan çekiyorum.
Öyle kalsın. Önünü çekmesin. Bakın ben daha yeni baktım. Ön olmasaydı görebiliyordum.
He Asya. Kanepeden ne istiyorsun Asya? Arkana baksana.
Arkadaşlar dokunmak yok kimseye. Kimseye temas etmesin. Hadi ben gidiyorum odanın odasına.
Asya sağına bak. Orada biri var.
Orası sol.
Asya, onu, hayır onu sağa. Asya hepsi çıktı salondan. Asya salona çıktı. Salondan çıktılar Asya.
Anne salon.
Koridora git. Salondan çıktılar ama şu an kimse yok orada.
Anne burası salonum.
Sese gel, sese gel.
Tamam.
Allah!
Sen sesi duymuyor musun? Sağır mısın? Heh.
Buradayız. Hep önde.
<laughs> Asya hızlansana, bu kadar korkuyorsun. Yavaş. Asya şu an hepsi burada.
Anne geç. Aa, ya.
Gireyim. Aa, tamam giriyorum kapıyı. Ama kapıyı kapatırsan yakalarsın ki.
Şimdi go.
E nasıl olacak bu? Asya tamam Asya, Asya, Asya orada dur ki Asya orada kapıda dur. Geliyor Asya arkanda, tut çabuk sarıl birine. Orada bekle.
Kapının yönü ne?
Arkanı dönme sakın. Adayı yakalamaya çalışma, bunlar kaçar. Şu an yakalayabilirsin. Arkanı dönme.
Asya ben buradayım, beni yakala.
Hayır. Tuzağa düşme Asya. Gel burada ya, yakala birini. Asya, Asya yakala yakala işte. Asya arka, Arda arkanda kaldı, gidiyor Asya. Git git koridora git çık. Gittiler gittiler. Bak ben sana yardımcı oldum yine. Koş git hadi Asya, koş git salona git. Hepsi salonda.
Asya'cığım.
Birinin üzerine atla, şu an önünde Arda var. Hemen sarıl hemen Asya. Hemen git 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 git.
Sen gelene kadar.
Görüşürüz Asya'cığım.
Asya Arda'yı unut, o gitti. Asya önünde Ali var. Hemen.
Görüşürüz Asya.
Asya gitti. Asya arkanda Arda var. Şimdi tekrar Ada. Asya tekrar şeye gitti. Odalara gittiler. Asya bu sefer çok zor olacak senin için.
Ne oldu Ada Asya? Ne oldu?
Ya ben oynamıyorum ya.
Niye?
Mızıkçılık yapıyor. Oo,
Her zamanki Asya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Hepinizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum.
Hoşçakalın.
Bana geçmiş olsun demek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ama
Yorumlarda Ada Asya'ya geçmiş olsun yazabilirsiniz arkadaşlar.
veya kalple birlikte. Ama arkadaşlar sizin canınız sağ olsun. Ee, yazmayı da bilirsiniz ama ben yine de sizi çok seviyorum.
Kimse yazmayacak.
Görüşürüz.